Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir örgü anlatacağım. İster e, kazak, ister hırka, ister şal, atkılar, şapkalar yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Bakın arka tarafı böyle Selanik gibi. Ön tarafı da daha farklı. Lastik de yapabilirsiniz ama örgüde de çok hoş ve kibar durdu. Şimdi bir örneğimiz için iki ilmek, bir de arası için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Toplam üç ilmek, üç ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlayacaksınız. Şimdi hemen başlayalım örgümüze. Ara ara zaten göreceksiniz. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden örneğimize başlıyoruz. Bakın. Yan ilmeğimizden sonra bir tane düz, iki ters örüyoruz. bir, iki. Tekrar bir düz, iki ters. Burası arka yüzü. Örgümüze arka yüzünden başlıyoruz. iki ters, bir düz, tekrar iki ters, bir düz. Ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzünde de yan ilmeğimizden sonra bir tane araş örüyorum. Sonra bir doluyorum. Bakın şuradaki iki ilmeğimin içinden bir doladım, iki, tekrar bir ilmek daha, toplam üç ilmek, bir tane de dolamıştık, dört ilmeğimiz var. Yine arada bir tane araş örüyorum. Doluyoruz şişimize. Sonra bakın şöyle iki ilmeğin içinden bir, iki, üç. Yine bir tane aroşamız var. Bir doladık. iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Yine bir tane aroşa. Önce bir tane doluyoruz. iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Sonra tekrar bir aroşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde ön yüzde aroşa, yani bir tane ördüğümüzü düz örüyorum. Sonra bu iki ilmeğin içinden çıkarmış olduğum üç, bir de dolamış olduğum ilmekleri iki iki bir alıyorum. Bakın bir düz örüyorum. Burada dört tane olan ilmeğimin önce bir ikisini, sonra diğer ikisini bir alıyorum.
Bir düz. Yine aynı bakın. iki ilmek bir aldım. iki ilmek bir aldım. Yine bir düz. iki ilmeği bir al. iki ilmeği bir al. Yine bir düz ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. İki sıradan oluşan bir örgü bu. Şimdi ikinci örneğimize geçiyorum hemen. Bakın yan ilmeğimizden sonra bir tane aroşa. Sonra doladık şişimize. İki ilmeğin içinden bir, tekrar doluyoruz. iki, üç. Yine bir tane aroşamız var. Önce doluyorum. Sonra iki ilmeğin içinden bir, iki, üç ilmek. Sonra bir aroşa. Sonra doladım. Bakın iki ilmeğin içinden bir doluyorum. iki. Yine bir aroşa. Önce doluyoruz aroşadan sonra yine iki ilmeğin içinden bir, iki, üç. Yine bir aroşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde ne yapıyoruz? Arka yüzde bakın şöyle bir düz örüyorum. Sonra iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar iki ilmeği bir alıyorum. Yani dört ilmeğimizi yine dolaylı yollardan iki ilmeğe çeviriyoruz. Bir düz. Bakın iki tane ilmeği bir aldım. Yine diğer iki ilmeği bir alıyorum. Bir düz örüyorum. Yine aynı şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın ikisini bir alıyorum. Tekrar ikisini bir alıyorum. Bir düz. Ben sıramı tamamlarken siz örneğimi izleyin. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı göstermek istiyorum. Ne kadar kolay ve zevkli bir örgü. Dediğim gibi bayan yeleklerine de bebek yeleklerine de harika bir örnek bakın. Hem de kolay şallar, şapkalar. Zaten e, kış ayına gireceğiz, sonbahardayız artık. Yapabileceğiniz bir örgü. Şöyle. Umarım e, örneğimiz anlaşıldı.
Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.